Ümmet-i Muhammed'in manevi şahsiyetine leke getirmemek. Hepimizin en başlı görevimiz, en baştaki görevimizdir. Bir toplumun yöneticilerinin, önde gelenlerinin, önderlerinin, hanedanlara mensup olanların sade vatandaşlardan farklı olarak daha sıkı, bir anlamda da daha kısıtlı ve dikkatli davranmaları gerekir. Mesela Osmanlı hanedanına mensup biri bizim gibi istediği zaman, istediği şekilde sokağa çıkıp gezemez. Onun için izin alınacak, hazırlıklar yapılacak, bilmem korumalar bilmem ne edilecek, nereye gittiği, ne yaptığı kontrol altında, yanında birileri olacak. Niye böyle? Çünkü onun sokakta yapabileceği bir hata kendisinde kalmayacak, hanedana, Osmanlı hanedanına leke getirecek, söz getirecek. Ümmeti Muhammed'in fertleri olarak biz Müslümanlar da aynı disiplini kendi içimizde hissetmek zorundayız. Ben şurada işte bir sade vatandaşım. İşte Koca Mustafa Paşa'nın şurasında oturan. Benim hatam bana aittir. Benim yaptığım hatadan başkası sorumlu değildir deyip kendimizi yalnız hissedemeyiz. Biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ümmeti Muhammed'in mensubuyuz. Bizim hatamızdan işte bu da Müslüman. Müslümanların hepsini böyle gör, hesap et gitsin dedirteceksek, ümmeti Muhammed'in manevi şahsiyetine bir leke gelecekse işte buna hakkımız yok arkadaşlar, Müslümanlar. Çok dikkatli olmak zorundayız. Mensup olduğumuz aileye leke getirmemeyi nasıl düşünüyorsak, mensup olduğumuz ümmete leke getirmemek için azami dikkat göstermek zorunluluğu, yükümlülüğü, sorumluluğu içindeyiz. Yani ümmet bilincinin başlangıç noktası burasıdır.